Tamam, sen şimdi şunu tut. Benim el hareketlerimi güzelce çek.
Yukarıdan doğru çeksem daha iyi. Zaten bir tane vida yok mu?
Klavyede şurada bir tane vida oluyor. Ha, yok, birkaç tane oluyor bak. iki üç tane. Şöyle bakarsak klavyenin vidalarına, şöyle bakarsak şurada, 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 yani ön ve ortada.
Anakarta kadar sökecek misin bunu?
Bak şimdi şu klavyeyi tutan vidalar. Bir bu. Bak bir bu. Bir de nereye denk geliyor? Ortası. Ha, şu bak. Oğlum. Bak. Bir, iki, üç. Şu. Bunları çıkartmadan klavye çıkmaz. Yani klavyeyi çıkartmak için önce şunların vidalarını arkadan çıkartmak gerekiyor. Şimdi düşer aşağıda. Düştü mü? Bir tanesi düştü.
Bir tanesi şu beyazda da içeri olmuş olabilir.
Hı?
Beyaza da bak da.
Düşer. Neyse. Çıkar. Bayağı kötü durumda.
Baya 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 kötü ya. Bir şey soracağım baba, tuş basmıyor ya bazıları.
Hı hı.
O klavyeden mi kaynaklı oluyor?
Klavyeden.
Anladım.
Klavye zaten bitmiş de. Bunu şöyle şu şunun yardımıyla alıyorsun.
Aynı tırnaklar gibi.
Bak burada işte geriden çek.
Hı.
Şöyle gel, bu taraftan gel.
Bak burada şöyle bir beyaz bir şey var. Bak bu klavyenin flexini tutuyor. Bak. Şu.
Gördüm.
Böyle çektim mi açıyor. Bunu buradan çıkartıyorsun.
O klavye artık gitti.
Şöyle kenara alıyorsun.
O yani o tırnaklar flex mi oluyor?
Hı hı. Bazen bant gibi bir şey yapıştırıyorlar da buraya, ona bakıyorum. Var mı? Sonra bize. Hı, aynı, aynı şekilde.
Aynısı. Aynı aynı.
Aynı. Şimdi bunu da aynı böyle getiriyoruz.
Tırnaklar var. Yanlış olarak.
Şöyle.
Heh.
Şöyle getiriyoruz bunu. Burada zaten demin gösterdim ya bak.
Hı hı.
Şimdi oturdu bu. Hemen bunu kapatıyoruz böyle, bak tuttu. Şimdi bak tırnaklar şimdi bu tarafta olduğu için şurada geçme yerleri var.
Ama bir de tırnaklar. Hı hı.
Şöyle
Tam galiba tırnaklar oturmadı gibi.
tırnaklar oturdu da şeyler oturdu alt. İşte şu diğer tırnakları önce oturtursak nasıl olacak? Ona bakacağız. Ha, biz bunu ben esnetmiş miydim daha önce takarken de? Şimdi şunu şöyle yapalım.
Bayağı kuvvetle bastırmak lazım.
<clears throat> Bu taraf oturdu da şimdi orası da oturdu.
Heh. O orta kısmı tam oturmadı da şimdi oturdu.
Heh, orada oturdu. Şimdi oturdu. Şu an klavyemiz oturdu. Ama şimdi çalışır.
Ya şimdi çalışır mı?
Ama arkadan söktüğümüz vidalar var ya.
Hı hı. Onlara yapmak lazım.
Onları yerine oturtacağız. Klavyeyi sıksın. Ne demiştik? Üç tane vida vardı.
Üç tane daha.
Biri şuradaydı.
Hı hı.
Hemen ağzında duruyor. Bak şu an tuttu onu. Biri şuydu. Biri buydu.
Hı hı.
Bir şeyi sökerken önce şöyle bakacağız. Kaç tane vidası var, ne, hangi yerde. Niye ben şuradaki diğer vidaları da sökebilirdim? Sökmedim. Niye? Çünkü, çünkü baktım yok yok zaman kaybı.
Çünkü gerek. Zaman kaybı.
Bir de şurada zaten sökeceğimiz vidalar gözüküyor zaten. Sonra
Ve kapatıyoruz. Bir de ortaya bir daha.
Ta geriden yapman lazım.
Hı?
Dur dur. Yardım edeyim mi?
Evet. Tamam. Şu an kurulu. Şimdi bu tarafa gel. Ne yaptık? Klavyeyi değiştirdik. Daha önce de ekranı değiştirmiştik.
Basmayan tuşlar A falan vardı böyle tam sol, şu en sol kısımlar basmıyordu.
Hı. Bak şimdi numara yandı. Numara yok. Ama daha güzel oldu değil mi şekli?
Bence de.
Yani eski klavye.
Ay, beyaz olması da hoş durdu bence.
Şimdi. Tamam. Şu an klavye masaüstü. YouTube'dan bir sayfa açalım.
Tamam. Mesela Caps Lock çalışmıyordu mesela baba.
Bu çalışıyordu oğlum. Sen o çok eski şeyinle ben ona baktım, o sistemle alakalı onu düzelttim mi?
Bazı sistemle mi alakalıymış?
Onu düzelttim ben bak.
Hmm.
Şimdi büyük harf yazıyor ya ondan. Görüyor musun?
A'ya tıklasana bir mesela. Ha çok tamam, çok iyi. Çok iyi, çok iyi.
Yo, çok güzelmiş klavye ya.
Bence de hissiyatı ben az önce kurmadan önce bakmıştım.
Tamam.
Bayağı güzel.
Videoyu kapatalım. Bakayım dur, şundan sonra kapat. Bekle.
TikTok'ta videolarını kimlerin izleyebileceğini sen seçersin. İstersen kendine sakla. Sadece Dil öğrenmek bu kadar gerekli ve önemliyken artık öğrenemem bahanesi yok.
Şöyle yapayım. Siktirme.
Çünkü.
Kapatayım mı?
Dur. Kaç dakikada yaptım?
sekiz dakika.
Tamam, kapat.